Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere sizlerle ne oldu, oluyor ve olacak videosundayız. Nedir bu? Bir süredir video atmıyorum ve bu video atmadığım süre boyunca da takip eden arkadaşlarımız oldu. Veya önceden beri takip edip bu süreyi merak eden arkadaşlarımız var. Beni tanımayıp sadece işte teraryum videomu izlemiş, isopod videomu izlemiş, karınca videomu izlemiş insanlar neler yaptığımı, şu an neler yaptığımı yani bilmiyorlar. Dedim bunu bir aradan çıkarayım, size bütün odayı gezdirip bir özet çıkarmış olayım. Bütün odadaki bütün hayvanları, kolonileri ufak ufak göstereceğim. Ve benim neler yaptığımı görmüş olacaksınız aktif bir şekilde. Bir yandan da yoğunluğumu size açıklamış olacağım. Ufak tefek sürprizlerim var. Belki daha sık görüşebileceğimiz bir metotla sizlerin tekrardan karşısına çıkmayı düşünüyorum. Bakalım sağ baştan başlayalım. Akvaryumdan geze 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 bütün hayvanları size göstermiş olayım arkadaşlar diyerek videoya giriyorum. Hadi başlayalım. Gelelim fasulyenin faydalarına. Karşınızda rezalet durumda bir akvaryum var. Bunun için öncelikle özür diliyorum. Çünkü bunu beraber kurmuştuk geçen yıl bu zamanlar. Neden olduğuna gelecek olursak yoğunluk diyeceğim, bilmem ne diyeceğim ama bu bir bahane değil biliyorum. Ama toparlayacağımızın da sözünü veriyorum. Dediğim gibi bütün hayvanlarımızı, kurulumlarımızı, düzenlerimizi ufak ufak özetliyorum ki önümüzdeki dönemde sizler için özel serilerini çekeceğim. Bu hayvanların, kolonilerin, akvaryumun örneğin anlayabilin diye anlatacağım. Hızlıca bir özetliyorum. Akvaryumumuzda şu anda aşırı derecede sakal yosun dediğimiz, şöyle uzaktan da görülüyor ama birazcık zoomlasam daha iyi göreceksiniz. Şu tarzda yosunlarımız mevcut bir. İkincisi gördüğünüz gibi şuralarda falan filan adi salyangozlarımız çok fazla arttı. Ve bayağıdır böyle 2 haftadır falan da 3 hafta da olabilir. Filtremiz de çalışmıyor. Yani şu an su düzeni, buharlaşan suyu da görüyorsunuz. Bayağı böyle dengesiz değerler olan bir su görüyorsunuz. Bu neye yaradı? Bir yandan karideslerimiz balık azlığından, akvaryumun artık kendi halinde yosunla büyümesinden kaynaklı karides popülasyonumuz arttı. Şöyle üstten de göstereyim sizlere. Epey bir karidesimiz var. Ama ne yapacağız? Hemen hızlıca anlatayım. Adi salyangozlardan kurtulacağız. Eski bitkilerden kurtulacağız. Bu taşların üstünde bizim de ektiğimiz yosunlar vardı. Onlar kalacak ama böyle istemediğimiz sakal yosun tarzında büyüyen yosunları da çıkarmış olacağız. Ve balık eklemesi yapacağız. Çok hızlı anlatmam gerekirse. Bunların hepsiyle ilgili bir video. Akvaryumu canlandırdığımız, akvaryumu tekrardan revize ettiğimiz bir video sizler için yayınlayacağım zaten. Akvaryumumuzu kısaca özetlemek gerekirse bu şekilde. Burada hemen sevdiğim bir insandan benim için özelliğine çizilmiş bir Bolt kara kalemim var. Bilenleriniz vardır belki, bir köpeğim var Bolt. Onun için çizilmişti. Güzel bir, benim için önemli bir çizim. Onu da buraya astım. Hemen sol tarafa geçtiğimiz zaman Burada yayınlarıma belki gelen arkadaşlarımız biliyordur. Çoğu ekipmanımın, değer verdiğim projemin bulunduğu bir rafımız var. Hemen üstten başlayayım, burayı da özetleyeyim sizler için. Proje bir kolonimiz var. Sol üstte görmüş olduğunuz, birçoğunuz biliyordur. Detay videolarını araya eklerim. Bununla ilgili güzel bir projemiz var aklımızda. Burada bir Temnothorax kolonimiz ve Camponotus kolonimiz var. Hatta bu Temnothorax'ların ben Reels'ını çekmiştim. Şöyle biraz zoomlayayım. Onlar beslenme alanına nedense yumurtluyorlar falan. Tüpün içi boş yani. Sadece şurada bir kraliçe ve yumurtaların olduğu öbeği görebiliyorsunuz. Detay çekmek lazım. Onun için de Instagram'ı takip edip Reels'a bakabilirsiniz. Bu koloninin detayı böyle alttan makro lensle çekilmiş bir Reels'ı var. Karınca Sanatı Instagram'ı takip edebilirsiniz. Ufaktan da oraya bir reklam sıkıştırdı falan. Arkada da bir Camponotus kolonimiz var. Şurada çok stres olsun istemiyorum. Bayağı stres olan bir koloni. Bu ikisini de projeleştirmeye çalışıyorum, büyütmeye çalışıyorum gibi düşünebilirsiniz. Kış uykusundan yeni çıktılar ve boostluyoruz bal vesaireyle. Proje 1 demişken hemen bir alt rafa geçiyorum ve sizlerle beraber canlı yayında yonttuğum, hazırladığım Proje 1'in gerçek projesini artık canlandıracağımız formikaryumumuz var Yutong'dan. Bunun kendi videosu da gelecek bu arada. Dediğim gibi bu her şeyi özetlediğim bir video. Bunların hepsinin kendi videosu gelecek zaten sıra sıra. Bu formikaryum hakkında çok detay vermek istemiyorum kendi videosu geleceği için. Zaten canlı yayındaki arkadaşlarımızla beraber yontmuştuk. Güzel bir formikaryumumuz var. 40'a 25 olması lazım. Yanlış bilmiyorsam ölçülerini. Burada camlarım vesaire var. Bunlar biraz ince. Özel bir proje için kestirdiğimiz 2 milimlik camlar. Normalde KS yani karınca sanatı formikaryumlarında 4 milimlik camlar kullanıyoruz. Biraz daha kalın, karıncalar kaldıramasın diye. Burada dedim ya hani bu proje 1 için bir proje yapacağız. Bu formikaryum kullanacağız ve bu formikaryum bütün odayı dolaşan bir boru sistemine bağlı olacak. Onun için şöyle bir geçit tasarlamıştık. Onun da bir Ar-Ge çalışmasını görüyorsunuz. Bakın burada birkaç tane farklı boy falan basılmış. En son bunu canlandırmıştık ve basmıştık bir şekilde, güzel bir havalandırma sistemine sahip. Dediğim gibi bu formikaryumun hemen bir videosu gelecek arkasından. Orada da detaylı anlatıyorum zaten. Klasik nemlendirme ekipmanlarımız, spreyimiz, suyumuz vesairemiz var burada. Burada bir akrebimiz ve hemen yanında da bir jumping spider teraryumumuz var. Diyor ve bir alt çok önemli, çok güzel setup'ımızda geçiyoruz. Kataklibis çöl ekosistemi. Böyle çok bir şeye benzemiyor. Hemen şu ışığını bir yakayım. Bununla ilgili ikinci part 2'sini ya da gelişim videosunu yayınlamadım ama çok güzel gelişimlerimiz var. Onu bekleyin diyorum. Başka bir şey söylemek istemiyorum ama şöyle bir yakın çekim sizler için vereyim. Şöyle bir yakın çekim. Gerçekten güzel bir kurulum oldu. Şöyle arka planınızda böyle saat 11'de başlayıp 6'ya kadar yanıyor bu arada o ampul. Ve şeye hizmet ediyor. Siz söyleyin, burayı ısıtmaya hizmet ediyor. Ve güzel bir şeyi var yani. Uzaktan da bir albenisi var. Çok sevdiğim bir raf. Yani bu da çok sevdiğim bir setup aslına bakarsanız.
Isınma değerleriyle ilgili, nasıl bir yumurta elde edip etmediğimizle ilgili, larva elde edip etmediğimizle ilgili detay videosu da bu videodan sonraki süreçte bahar yaz sezonunda gelecek zaten. Çok güzel, benim için tatmin edici bir setup oldu bu da. Bu kadarcık şey yeter, spoiler yeter diyorum. Timer var burada. Dediğim gibi 11'de başlayıp 6'ya kadar yanan bir timer'ımız var burada da. Burada bazı hatalı baskılarımız ve deneme baskılarımız var. KS Store formikaryumlarından bir alt rafta hemen Yutong'dan daha öncesinde, hatta bu ilk formikaryumlarımdan biri olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bu Proje 2'nin eski formikaryumu. Burada da KS Store'dan alabileceğiniz teraryum ekipmanlarımız var. Yuvalarımız, delikli kütüğümüz, burada besleme ve su kaplarımız vesaire. Bütün KS Store ürünleri için de açıklama kısmında bulunan Shopier linkini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diyeyim, ufaktan bakmak isterseniz. Teraryum için olur, formikaryumlarımız için olur. Bakın böyle yemliklerimiz <laughs> falan var. Hepsi için de şeye bakabilirsiniz. Bu formikaryum, Yutong formikaryum videosunda da bahsedeceğim. Sizler de borulu setup kurmak isterseniz onunla ilgili de bir kit gelecek hatta. Onu da şimdiden ufaktan çıtlatayım size diyerek masaya geçelim. Burada hemen şurayı bir özetleyeyim arkadaşlar. Bunlar niye burada? Beslenme alanlarımız eksikti bir süredir ve artık bahar sezonuna geçtiğimiz için beslenme alanı ihtiyacı doğabileceğini düşünerek sizler için KS Store'a beslenme alanları ekleyeceğim. Boyları geldi. Tiny hep vardı. Orta boy ve büyük boy yoktu. Büyük boy halihazırdaki büyük boy alan arkadaşlarımız, bilen arkadaşlarımız vardır. Büyük boy demek ne demek? Büyük boydaki suluğumuz, bu bizim yine karınca sanatı için tasarladığımız suluğumuz. Viper suluğumuz, bilenleriniz vardır. En büyük boy suluğumuzun sığdığı büyük boy beslenme alanımız. Küçük boy suluğun sığabileceği ve yanına da yemliği rahatlıkla koyabileceğiniz bir de orta boy beslenme alanı tedarik ettim sizler için. Orta ve büyük boy beslenme alanlarımız da artık stokta var yani. Onlara da bu videonun açıklama kısmında bulunan Shopier linkinden ulaşabilirsiniz. Çok Shopier dedim ya, yeter tamam. Burada hemen bilenleriniz vardır. Tetramorium kolonimiz var. Beslenme alanından bileceğiniz üzere. Normalde formikaryuma transfer etmiştim. Kış uykusundan uyandıktan sonra çok fazla işçi kaybettim ve dedim ki bu formikaryum bunlara büyük geldi. Biraz da nazar değdi muhtemelen. Dedim ki üçlü çoğaltıcı setup'ına geçeyim. Şu an iki tüp dolu. Ve çoğalta çoğalta boostlama dediğimiz bahar dönemindeki havanın ısınmasıyla birlikte biraz yemleme, biraz beslemeyi arttırarak boostladığımız dönemde de ben dedim bunu adam ederim yaz sezonu boyunca çok daha güzel bir hal alır. Korkmuyorum, halledeceğiz. Detay vermiyorum, videosu gelecek zaten. Burada yeni sezonda topladığım kraliçelerimiz var. Messor kraliçelerimiz. Messor kraliçelerimize de piyasada biraz fazla fiyatlar gördüm. Sizler için özel bir kit hazırlayıp, başlangıç kiti hazırlayıp Messor kraliçe edinmek isteyen arkadaşlarımız için uygun fiyatlı bir kit hazırlayıp sizler için Shopier mağazamıza ekleyeceğim. Şu an güncel fiyat bilmiyorum düzenlenmiş olur mu video yayınlandığında ama Fazla olan bir fiyat varsa daha indirimli bir halde sizlere sunmayı düşünüyorum. Aklınızda bulunsun. Messor almadıysanız, alacaksanız bekleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Nitens kraliçelerimizde, Prenolepis Nitens kraliçelerimizde, Karınca Sanatı Shopee mağazamızda artık olacak. Ziyaret edersiniz. Hemen burada Proje 2 var. Gördüğünüz gibi test tüplü setuplara geçtim. Formicarium'daydı yoksa bu Proje 2'de. Çünkü yoğunum arkadaşlar. Mimarlık gerçekten zamanımın çoğunu alıyor ve o yüzden mesela Formicarium neredeyse 3 ay oldu yapalı ama bir türlü projesini daha yapamadım gibi. Veya akvaryumun bu halde olmasının sebebi biraz vaktimin olmaması. Sizler için de tavsiyem, ufak bir öneri isterseniz bu konuda, vaktiniz yoksa, çok ilgilenemeyeceğiniz dönemlerdeyseniz test tüplü setupları kullanmanız. Bununla ilgili de güzel bir gelişimem var sizler için. Test tüpü çoğaltıcılarına onlusu ve ikili olacak şekilde güzel tasarımlarıyla KS Store'un dokunuşu, o tasarım ve dizayn anlayışının, estetiğin önde tutulduğu anlayışla tasarladığımız iki tane daha çoğaltıcımız eklenecek. Bu videoya da hemen patlatayım onu. Zaten önümüzdeki videolarda da ürün olarak elime alır sizlere gösteririm. O yüzden test tüplü setup'a geçtim. Burada Proje 2 kolonimiz var. Kış uykusundan sonra bu da işçi kaybetti. Dedim ki böyle bir setup alayım, biraz dinlendireyim ve işçi çoğaldıkça da tüp ekleyerek devam edebilirim diye. Burada da Proje 2 kolonimiz var. Burada bir arkadaşlar var. Şu an gözükmüyorlar. Belki iyi bakarsanız şirinleri görebilirsiniz değil mi? Burada iyi bakarsanız sağ üstte iki tane hamsterımız var. Bunlar benim değil. Bir dokunsam uyanırlar mı? Uyanırlar. Rahatsız ediyoruz ama. Hop. Arkadaşlar ünlü olacaksınız ya. Arkadaşlar ünlü olacaksınız. Bir bakar mısınız? Sayın
Bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Neyse, bu arkadaşlar nereden geldi? Öncelikle benim değil. Benim olsa bu kadar ufak bir setup'ta bakılmaz, onunla başlayayım. Şu an videoyu ne zaman izliyorsunuz hiç bilmiyorum ama şu an bayram arefesindeyiz. Bir arkadaşım bayram için memleketine gitmek istedi. Ve dedi ki benim hamsterlarıma bakar mısın? Ve benim hayvanlarım olduğunu bilen bir arkadaşım. Dedim seve seve bakarım. Onun hamsterlarına bir haftalığına bakacağım. Onlar da benim başıma kaldığı gibi bir şey oldu. Lere bak. Uyuyorlar falan. Bir de tekerleği çok ses yapıyor ya. Hamster sahipleri bir yazsın. Nasıl dayanıyorsunuz oğlum? Bunu tık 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 yürüyorlar falan ama burada takılacaklar. Burada Bade için aldığım diş taşları var. Kalsiyum bloğu diş taşları. Bunu kemirmeyi seviyor. Videosu gelecek bu arada Bade'nin de. Onu da izlersiniz. Nedense rat faresi beslemek isteyen çok insan varmış. Çok da kaynak var ama benden de dinlemek istiyorlar. Anladığım kadarıyla bir de özel sorabiliyorsunuz ya. Şu zamana kadar Instagram'dan sorup da cevap bulamamış herhalde arkadaşımız yoktur. Biraz samimiyet önemli galiba. O konuda da iyiyiz galiba. Ondan bana çok soran vardı. Ben de videosunu çekeceğim rehber şeklinde. Aşağıda Bade var. Çok göstermek istemiyorum. Dediğim gibi videosu gelecek. Biraz da pis. Yaklaşık 2 haftadır altını temizlemiyorum sanırım. Bu videodan hemen sonra gelebilir. Rat rehberi gelecek. O kalsın aşağıda deyip üste geçiyorum.
Burada bir beslenme alanımız tarzında bir şey var. Bunda hiçbir şey yok. Niçin burada? Dedim yani formikaryum yapacağız, tüplerle bütün odayı dolaştıracağız vesaire gibi. Burada da beslenme alanını bunu yapmayı düşünüyorum. Ne olacak yani? Burada da güzel setup'ımız hemen. Çok temiz, basit bir öğrenci setup'ı. Burada mesela yemek yedim, kırıntı var, bir şey var, ne bileyim elimde bir fıstık tanesi var ya, hani kuru yemiş var ya, hemen buradan alacağım, bunları atacağım ve Messor Proje 1'in beslenmesini böyle dolaştırdıktan sonra burada çözmüş olacağız gibi planlıyorum şu an. Bunun amacı bu. Yerinin burada olmasının sebebi de bu. Şey diyenler olmuştu. Abi bunu buradan al, işte şu yere koy. Katanın olduğu noktaya koy. Oradan işte dolaştır, ardından burada olsun, işte yan yana olsun vesaire gibi. Katayı al, masamda olsun, masamda daha güzel şov olur falan filan. Ben şeyi düşünmüştüm işte, bir yandan da bahsetmeyi düşündüğüm şey oydu. Yayın yapıyorum ulan ben demiştim. Bayağıdır yapmamakla birlikte takip eden arkadaşlarımız varsa Twitch'te yayın açıyorum. ArrorFoolds Nick ile takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında var. Dönme ihtimalim var. Yani yayınlara geri döneyim, yayını açayım, belki muhabbet ederiz. Bahar daha aktif olduğumuz bir sezon, sorularınız olur cevaplarım tarzında. O yüzden aslında arka planımı güzelleştirsin. Şöyle bir arka plan oluyor. Işığın açık olduğu dönemde falan da bazen yayında oluyoruz. Güzel bir arka plan olsun diye hem akvaryum buradaydı hem Kataklibis setup'ı oradaydı, üstünde işte Messor setup'ı orada olacak gibi buradaki hareketlilik yayında gözüksün istiyordum. Bakalım yayınla ilgili de belki takip etmek isteyenler olur. Açıklamalar kısmındaki Karınca Sanatı Instagram veya ArrorFoolds Instagram'ı takip ederseniz yayınları oradan duyuruyorum. Ayrıca Karınca Sanatı Discord ve ArrorFoolds Discord'a da katılırsanız duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Hem video ile ilgili hem de yayınlarla ilgili, durumlarla ilgili onları takip edebilirsiniz diyorum. Burada çok mütevazı bir şeyim var, setup'ım var. Bir monitör, bir bilgisayar. Bunlar galiba önceki oda vlogunda da böyleydi. Bayağı oda vloguna döndü ya video. Bayağı mikrofonu falan kaldırmıştım. Ring light'ı kaldırmıştım. Yok, mikrofon kalmıştı, ring light'ı kaldırmıştım. Yayın yapmayacağım diye. Bot falan atıldı arkadaşlar. Takipçi botu, etkileşimimiz düştü. Bilmem ne falan, böyle saçma sapan olaylar oldu. Twitch vesaire her şey aşağıda. Takip edebilirsiniz. Çok uzatmayacağım. Burada bir gitarımız var. Oraya geçiyorum ve burada şu sandalyeyi çekeyim. <clears throat> Biraz daha depo olarak kullandığım rafım var. Burada bir un kurdu üretim tesisim var artık. Ben öyle isimlendiriyorum. Burada bir moryo kurdu kültürümüz var. Burada da arkadaşlar isopodlarımız var. Porcellio laevis dairy cow'ların olduğu bir setup'ımız var burada da. Onları burada besliyoruz. Güzel olur mesela, size de tavsiyem olsun. Mevsim sebze ve meyveleriyle besleyebilirsiniz. Küfüne dikkat ettikten sonra sıkıntı yok. Zaten oturmuş bir isopod kolonisi onları tüketecektir. Özellikle küçük yavru isopodları çok iyi besliyor. Topraktan direkt geliyorlar ve mesela sebze yiyorlar alttan. Böyle karanlıkta oluyor onlar için. Güzel oluyor. Onun için böyle birim halinde, çok ince kıyılmamış halde sebze meyve bırakabilirsiniz. Alt rafa geçtik ve üzücü bir haberi sizlere vermem gerekiyor. Türk beta diye bahsettiğim, çok severek beslediğim bir dönem. Beta'mızı maalesef kaybettik ve Akvaryum boş şu anda. Bunu size duyuramamıştım. Geçtiğimiz dönemde maalesef kaybettim ama dediğim gibi video çekmediğim için ondan sonra duyuramamıştım. Onu da kaybettik. Akvaryum boş. Belki bir kurulum yaparız diyerek haberini vermiş olayım. Burada Emre'nin bana hediye ettiği kurbağa var. Onu da geçtim. Burada çiyanımız var. Bilenleriniz vardır. Instagram'dan takip ediyorsanız da ara ara bunun Reels'ını çekmeye çalışıyorum. Kabuk atmıştı geçenlerde. Belki görmüşsünüzdür Reels olarak. Era Tera sevdiğim bir abimin, Tuna abi, belki bilenleriniz vardır. Şu an galiba aktif değil ama teraryum markasıydı. Ondan da bir teraryumla burada duruyor kendisi. Burada Konyalı heykeli bir bakış attı bize. Ve alt rafta da bazı kraliçelerimiz var. Size gönderdiğimiz yumurtalı kraliçelerimiz var. Kış sezonu boyunca bu arada yumurtalı Messor kraliçesi bir şekilde başardık ve sizlere ulaştırdık. Çok sevinerek anlatıyorum bunu çünkü kışın uygun fiyata Messor da olsa kraliçe bulmak zor oluyor. Biz yumurtalı bir de üstüne üstlük kraliçeler göndermeye çalıştık ve destek vermeye çalıştık. Bu arada bütün sorularınızla ilgili, özellikle KS Store ile ilgili bazı sorularınız oluyor. Karınca Sanatı Discord'a gelip destek biriminden bize direkt ulaşabiliyorsunuz. 9 arkadaşımız var ekibimizde. Hepsi sizlere dönüş yapıyor. Buraya geldiğimizde de yine bazı özellik kraliçelerimizin olduğu bölümümüz var. Bazı kraliçelerimiz buzdolabında, çekersem buraya ufak bir kesit olarak da koyarım hatta onu. Alt raflarda genel olarak depo malzemeleri ve derslerimle ilgili şeyler var. Buralara çok takılmayın yani. İşte cetvellerim, boya kalemlerim, bilmem ne, mimarlık ekipmanları. Bazı burada yine sizin siparişleriniz için hazırladığımız formikaryumlar, kumdur, talaştır vesaire böyle bazı ekipmanlarımız var yine. Burada arkadaşlar bunu size artık anlatmanın vakti geldi. Zaten bu kutu şey kutusu. Badeyi beslediğim beslenme kabı, saklama kabı aslında. Ama bir tane projemiz var. Bir türlü gerçekleştiremediğim. Sürüngen beslemek istiyorum. Özellikle de African Fat Tail veya Fire Skink beslemek istiyorum. Ancak tam bütçemi böyle denkleştirdiğim dönemde bir şey oluyor ve alamıyorum. Tam hatta bu yazın alındı yani öyle söyleyeyim. Bade ile beraber Bade'yi ilk sahiplendiğim dönemde aldığım bir box. Bütçem oluyor alamıyorum, bütçem oluyor alamıyorum. İnşallah bu yaz sizlerle birlikte bir sürüngen serisine de başlamak istiyorum. Onun box'ı üstünde yine mimarlıkla ilgili bazı çizimler, tabletim ve bilgisayar çantamı görüyorsunuz. Kitap ve defterlerim var ufaktan. Öyle yani bu box da o box işte. İnşallah dediğim gibi bir sürüngen edinebiliriz sizlerle birlikte. Burası depo dolabım. KS Store'un bazı ufak tefek tıpasıdır, su kabıdır işte vesaire şişesidir. Burada depoluyorum ve burada da isopotlarımız var. Çok detaya girmiyorum dediğim gibi. Bunların videosu gelecek çünkü. Hem Porcellio Scaber Ghost'larımız çok güzel hem de Porcellio Laevis White'larımız var üstte de. Çok güzel ilerliyorlar. Bunların da detay videolarını sizler için yayınlayacağım. Gelişimleriyle ilgili, neler yaptığımla ilgili, ufak tefek bazı yaprak türlerine daha ilgili olduklarıyla ilgili bazı ufak tefek sizlere videolar yayınlamaya devam edeceğim. Ayrıca bunda da mesela kabak kullanmıştım. O da güzel. Böyle kütle halinde sebzeleri çok iyi tüketiyorlar. Özellikle yavrular. Aklınızda bulunsun. Burayı da kapatıyorum.
Bütün odayı gezdik. Neler yapacağımla ilgili ufak tefek sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. Sorularınız olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Unuttum, muhakkak bir şey vardır, ondan sağ solu yine kesiyorum ama galiba kalmadı. Bu arada katıl özelliğimiz açılmış. Onu gördüm geçenlerde. Onunla ilgili fikriniz varsa yine yorumlara bırakabilirsiniz. Çok sevinirim. Kendime bakıyorum lan, dur. Böyle bakmam lazım değil mi? Evet. Onun dışında var mı bir şey? Yok galiba. Beni desteklemek istiyorsanız Karınca Sanatı Store'dan alışveriş yapabilirsiniz. O beni gerçekten böyle motive eden. Ya bu dönemde hani çok aktif olamadım, kusura bakmayın ama hani video yapmadım ama bir o kadar da karınca sanatından gelen siparişleri yetiştirmeye, sizlere layık bir şekilde iş yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince güvenilir olmaya çalıştım. Zaten biliyorsunuz destek hattımız var. Karınca Sanatı Instagram'dan şu zamana kadar yazılmış hiçbir soruya dönmemezlik yapmamışımdır. Bilenleriniz vardır zaten başından beri beni takip eden siz değerli insanlar içinde ve 2000 abone olmuşuz. İşte video başında teşekkür etmiş miydim hatırlamıyorum. Bunun için de teşekkürler. Umarım daha binlerce aboneye diyorum ve unuttuğum bir şey var mı diye son bir bakış atıyorum. Galiba yok. Kapatıyorum arkadaşlar. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.